Bu siyah küflere bakarak Kars kaşarımızın geçmişiyle ilgili tahminlerde bulunacağız. Bu siyah küfler küf sınıfı içinde en baskın olanıdır. Yani bu peynirin olgunlaştığı odadaki duvarlara ve raflara elinizi sürünce elinize bulaşan o gri ve siyah kirler aslında buradaki küflerdir. Aynı odada iki yıl önce olgunlaşan peynirin bile üzerinde yine bu küflerin aynısı vardır. Her olgunlaşan Kars kaşarının üzerine yapışarak onlara aynı tadı verir. Kars'ta birbirine sadece elli metre uzaklıkta olan bir olgunlaştırma odasından çıkan peynirlerin tadı asla aynı olmaz. Çünkü her bir odanın içinde yıllardan beridir o odalarda tutunmuş küf familyası vardır. Yani aynı tarif, aynı köyün sütü ve aynı usta bir Kars kaşarını üretip bunu kendi mahzeni dışında başka bir mahzende olgunlaştırsa ortaya çıkan peynirin tadı bambaşka olur. İşte bu yüzden mahzenlere Kars kaşarının karakter kazandığı yerler denir. Sipariş vermek için kars lezzetlerim nokta com.